Evet, hadi havayı değiştirelim. Havayı değiştirelim.
Neyle değiştirelim havayı?
Fatma Toptaş'la.
Ee, Fatma ile değil de şeyle değiştirelim bence. Ee, Gülşen. Hadise biliyorsun Altın Kelebek'te en iyi şarkıcı ödülünü aldı.
Hmm, çok severim. Evet.
Bunun üzerine Gülşen kendini kraliçe ilan etti.
Evet, bence ben hak etmişim. <laughs>
Sence kraliçe kim? Evet ya biraz diyorsun.
Yani benden sonra diyorum. Ya bence kraliçe diye bir şey yok. Çünkü hepimizin kendi e, bir e, tahtı var, kendi bir alanı var. E, herkesin ayrı bir tadı var. Herkes e, ama Gülşen bir ayrı ya. Gerçekten yani çok örnek, hepimizin çok örnek aldığı bir kadın. Yani
Gülşen peki ayarları bozmuş olabilir mi?
farklı bir havası var.
Şu anlamda söylüyorum. Çünkü onun, iyi anlamda söylüyorum.
İyi anlamda.
Onun sahne stilini bu kadar ön plana çıkarmasının ve sosyal medyada paylaşmasının ardından bak bazı pop yıldızlarının tarzı daha cesur olmaya başladı.
Hı hı. Evet, biz hepimiz.
Aynen öyle.
<laughs> Biz böyle o Gülşen açtıysa biz de açabiliriz.
<laughs> O moda mı geldi herkes?
Ee, belki de ben şeye yoruyorum. Çünkü ben Gülşen'den önce de o kafaya girmiştim. Pandemi bizi de hepimizi değiştirdi.
Evet.
Yani her şeyin çok fani ve...
Seni de hamam pozlarını unutmuyoruz.
<laughs> Nerede?
<laughs> Bir tasla. <laughs> Güzeldi ama.
Evet. Ay hamamda.
Hamamda.
Evet, bizim böyle pozumuz vardı değil mi hamamda?
Evet, evet.
E, unuttum. Ee, sanırım bir özgürleştik. Çünkü hayat çok kısa. Yani bir anda bugün varsın, yarın yoksun. Onun için içinden nasıl geliyorsa, ne yapmak istiyorsan. Eskiden çok fazla sanırım bu yargılanma şeyin korkusuna bir...
Aman millet ne der?
Hı.
Ama sizde de öyle olmadı mı? Bir rahatlama gelmedi mi aynı anda hepimize?
Yani o kapanmayla beraber diyorsun bizim <laughs> şarkıcılar
Bize böyle bir rahatlama gelmedi. <laughs>
Yani ben açıkçası ben bunu sizde de görüyorum.
dünyasında bir açılma mı oldu?
Çünkü e, belki eskiden bu kadar hani ben biz mesela sizi çok takdir ettim biliyorum. Hatta size mesaj yazmıştım.
Canım.
Evet, yazdım.
Hani
Evet.
Çok.
gerçekten e, son yıllarda en cesur e, gazetecilerden bir tanesiniz
Evet. Canım benim.
Çok teşekkürler.
kesinlikle. E, ve benim çok aradığım ve istediğim bir başkaldırıştı.
Evet.
Belki pandemiden önce bu kadar şey yapamazdınız.
Evet, pandemi gerçekten hepimizi değiştirdi.
Hayatlarımızı değiştirdi. Ne, ne yalan söyleyelim yani, doğru.
Evet.
Peki senden net bir cevap istiyoruz. Pop müziğin kraliçesi kim?
Ben. <laughs>
<laughs> Aynur olabilir, öyle bir iddian vardır.
Aa, tabii. Ay yok, ben hiçbir zaman iddialı olmadım. Gerçekten olmadım. Çünkü müziğim çok iyi diyorum.
<laughs>
<laughs> Kim? Let me think. Ee, evet evet dur dur dur.
Ama böyle şey deme şimdi bize. Sezen Aksu'lar, Ajda Pekkanlar değil.
Onlar ayrı kategori.
Onlar apayrı.
Onlar ayrı kategoride.
Evet.
Ama Ajda Pekkan'ın son şarkısı bu arada çok güzel.
Bir tık.
Bir tık.
Evet, Şehrazat müthiş yazmış.
Çok.
Evet.
Öpüyoruz onları da.
Biz de aynı şekilde.
Evet, evet.
Ee, yani yeni dönem diyelim o zaman. Şu an aktüel Gülşen.
Gülşen diyor.
Evet.
Hmm, Gülşen öne geçiyor.
Gülşen.
Çünkü Gülşen belki çok nadir şarkı çıkartıyor ama hepimiz beklemiyor muyuz?
Evet.
Yani çok her şeyle çok disiplinli.
İnşallah bu aralar çıkarır.
Yani evet Gülşen.
Evet.
Peki Edis'in de bir açıklaması vardı.
Çünkü
Ee, onu da bir getirebiliyor muyuz ekrana?
Benimle ilgili. <laughs>
Edis ne diyor bir izleyelim.
Edis'e evet tam o sırada geriliyor.
Edis'e de sormuşlar Hadise mi Gülşen mi diye.
Arabaya binin isterseniz, arabada konuşalım. Çok kısa konuşalım. Bizim koruyuculuğumuz var, yağmurluklarımız var efendim.
Göre.
Gülşen Hanım'la düet yaptığınız zaman son zamanlarda biliyorsunuz bir Gülşen Hadise tartışması var.
Hiç onu gel boş, başka bir şey sorun.
Devam edelim.
Evet.
Zeynep Hanım'la devamlı yan yana geldiğiniz zaman gündem değişiyor bir anda.
Gündem değişmiyor. Biz Zeynep'le zaten çok yakın arkadaşız.
Yakın arkadaşsınız.
Dur bir dakika. Çocukları rahatsız şey yapma, zorlama.
Şöyle trafiği kapat.
Ha, trafik kapattı. Gel şöyle.
Şöyle biraz ileri alsaydık tamamdır. Ne?
Başkası hakkında bir şey sormayın.
Tabii tabii Zeynep Hanım'ı soralım işte. Yeniden bir şey gelecek.
E, ama yeniden bir şey değil. Biz zaten yani çok yakınız. Aynı şirketteyiz. Bizim beraber olmamız zaten sürpriz değil.
Evet, bu soruyu duyunca bir duyunca biraz geriliyor gibi. Yani cevap vermek istemiyor. Kimseyi kırmayayım şeyi derdi.
Tabii tabii dengeli, dengeli
Seçenek yapmayınca.
Evet.
davranmış.
Evet.
Ama doğru yapmış aslında. Çünkü e, hepsi çok kıymetli. Hepsi çok e, zaman harcıyor. Çok fazla efor. Yani hiç kolay değil bizim yaptığımız iş. Dışarıdan öyle görünüyor ama doğru kararlar vermek, doğru şarkıyı seçmek, e, klip çekimi zaten hani ayrı başına çok zor bir şey. Ki gerçi benim en son klibimde ilk defa altı yedi saatte çektim ben klibi.
Aa, o kadar kısa sürede nasıl?
İlk defa derken?
E, çünkü çok iyi bir yönetmenle çalıştım. E, öbürlerini tabii ki yermiyorum. Bugüne kadar çok güzel isimlerle de çalıştım.